Ana tema, bu seneki ana temamız yenilikçi finans. Dolayısıyla finans sektörünün yenilenmesi ve yenilikçiliğin finansmanı. Bu konuşmalar, buradaki konuşmalar bir fiziksel çıktı haline getirmiyoruz. Yani bir kitap vesaire. Fakat o yıl boyunca o oyuncular arasında konuşulmaya devam ediyor. Bir örnek vereyim geçmiş senelerden. Mesela bizim hemen her sene yaptığımız oturum başlıklarımızdan bir tanesi kalkınmanın finansmanı ve altyapının finansmanı. Biz bunu 2010 yılından beri yapıyoruz. Geçtiğimiz sene itibariyle bu konu G20'nin gündemine girdi. Belki buradaki konuşmaların etkisi olmuş olabilir. Çünkü Hazine Müsteşarımız orada da Türkiye adına şey yapıyor. Biliyorsunuz başkanlık yapacak Türkiye. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman burada konuşulan konuşmalar bir platform niteliğinde. Oradaki aktörlerin ister karar alıcı olsun, ister bankacı olsun, ister işte şirket yetkilisi olsun, kendi mecralarına döndükten sonra aldıkları kararları, izledikleri veya tasarladıkları politikaları etkiliyor. Buranın etkisi, İstanbul Finans Zirvesi'nin etkisi böyle oluyor.